Müsaade aldın mı oturmak için?
Oturabilir miyim?
Polat Alemdar. İsmin çok farklı. Kim koymuş?
Annem.
Genç yaşta ölmüş annen.
Maalesef.
Annen yaşasaydı seni ne olarak görmek isterdi?
Diplomat.
Peki sen ne olmak isterdin?
Mafya babası.
Neden peki?
Siz niye savcı olduysanız? Adalet.
Neden Almanya'da mafya babası olmak istemiyorsun da burada istiyorsun?
Orada katil oldum, burada adil oldum.
Adil olmayı Çakır'dan mı öğrendin?
Çakır'ın da öğrendiği yerden, dayımdan.
Duran emmi, kısacık zamanda çok iş yapmışsın.
Ne iş yapmışım?
Şevko'yu ordusuyla birlikte mezara yollamışsın.
Dosyayı birlikte oluşturacaksak cinayetleri ben seçmek isterim.
Başka?
Sigara içmek isterim.
İçemezsin. Ağzından çıkar. Sakız çiğneyen mafya babası olmaz. Alemde seni bitiririm.
Söz, bir daha çiğnemeyeceğim. İnsan idealleri için zevklerinden vazgeçebilmeli.
Söz aramızda kalacak. Çakır'la sen beni öldürmek için plan yapsanız. Buraya girip beni öldürüp nasıl çıkarsınız?
Çakır bir savcıyı asla öldürmek istemez. Türkiye geleneğinde savcı öldürmek yoktur. Diyelim ki istedi. Buraya size ifade vermeye gelmiş gibi girer. Önceden buraya sokmayı başardığı silahla sıkar, silahı masaya bırakır, aslanlar gibi cezaevinde yatar. Gelelim bana. Ben birini öldürecek olsam meslek ayrımı yapmam. Ne olursa olsun kimseyi yakalanacağım yerde öldürmem. İsmimi unutacağınız zamanı sabırla beklerim. En savunmasız durumunuzu, yani en mutlu gününüzü seçerim. Sizi öldürür, bırakacağım imza sadece dostlarım tarafından anlaşılır.
Çok rahat. Çok profesyonel.